İyi günler arkadaşlar, ben Akaya Müjdat. Bugün sizlerle birlikte günlük etkinliğimiz olan hmm, kelle avcısı görevini yapacağız. Göstereceğiz, ayrıntılarını konuşacağız. Gördüğünüz gibi şurada kelle avcısına tıkladığınızda zaten sizi kelle avcısının görevine götürecek veya şurada gördüğünüz gibi etkinlik sırasında Larom şeklinde ismi. Geldiğimizde kelle avcısı olmak istiyorum diyorsunuz. Siz gördüğünüz gibi bize bir tane kağıt veriyor ve diyor ki Great Hammer Smasher'ı öldür diye. E, yapmamız gereken çok kolay. Sadece şuna tıklıyoruz bir kere. Gördüğünüz gibi yaratıklar şu noktada çıkacaktır diyor. Otomatik olarak gidiyoruz biz diyor. Gördüğünüz gibi gidiyor. Gittiğinde fazla bir şey yapmayacağız. Gideceğiz. Yaratığımızı keseceğiz. Küçük bir yaratık zaten hafif boss'u bırak. E, keseceğiz. Alacağız ödülümüzü, geri döneceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yerimize geldik. Yerimize geldiğinde yine aranıyor posterine bir daha sağ tıklayacağız. Gördüğünüz gibi çıktı koca çekişli ezici. Gördüğünüz gibi yanında ismimiz yazıyor. Bu bize ait olduğunu gösteriyor. Bunu siz kesmeseniz dahi, yanınızda duran biri kesse dahi bir, e, size ödülü yaptı sayacak. O yüzden hiç hani K S attım, M S attım demeye gerek yok. Gördüğünüz gibi görevi yaptı. Hemen geri dönelim. Base'e döndük arkadaşlar. Larom'a doğru yürüyoruz. Yine aynı görev aldığımız adamdan geri vereceğiz. Zaten tıkladığımızda gider. Yani görevi tamamladık. Gördüğünüz gibi eşkıyayı öldürürüz ve on bin ödül alacağız. Gördüğünüz gibi ne kadar verdi? on bin gümüş verdi bize. Ee, solda gördüğünüz gibi kelle avcısı bu sefer az önce yeşil sıfır sıfır yazıyordu. Bu sefer yirmi sekiz dakika yazıyor. Bu, e, her e, görevlerde olduğu gibi C D'si bunun. Yani yirmi yedi, e, yirmi yedi dakika ekledi süresini. Eğer bu saat iki saati geçerse kırmızıya döner burası ve bu görevi tekrar yapamazsınız. O yüzden hani ara ara yapmalısınız. Tekrar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi en az on beşinci seviye olmanız lazım. Etkinlik bilgisini açalım. Ee, aranıyor posterini alacaksınız. Gidip hedefi kesip geri geleceksiniz. Salı ve Cuma günleri açık. Bir tane daha alalım. Bir tane daha yapalım. Gördüğünüz gibi Nether muhafızını kes dedi. Ben buraya koymuştum. Bunu tut-, tutup, e, şöyle bir kolaylık yapın. E, size göstereyim. Gördüğünüz gibi şunu tutup buraya sürüklediğinizde bu Nether muhafızının aranıyor kağıdı ama aranıyor kağıdı her zaman aynı. Sadece sizi yollayacağı lokasyon fark ettiriyor. Yani burada bir barınızda bulunsun muhakkak. Ee, tekrar tıklar gidersiniz. Bir onu da keseyim, onu da göstereyim. Sonra bitiririz videoyu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine geldik aranıyor posterine tıkladığımızda bu sefer Nether muhafızı çıktı. Gördüğünüz gibi yine ismimiz yazıyor. Hemen seri bir şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi on yedi vuruyor. Zaten bunlar levelinize göre çıkıyor. Gördüğünüz gibi levelinizden bir düşük çıkıyor. Ben de kırk dokuz levelim. kırk sekiz level gösteriyor. Yani on on beş levelde, hani on beş level üstü yaptığınızda yirmi levelde de çok zorlayacak şeyler çıkmayacak. Tekrar base'imize dönüp yine verelim. Geldik görevimizi verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine on bin altı yüz kırk yedi verdi. Bu görevin verdiği şey tamamen levelinize bağlı. Levelinize uygun veriyor. Şu, gördüğünüz gibi ben şu anda on beş kere her, herkes on beş kere yapabiliyor. on beş kere yaptığınızda şu Hmm, yani yüz elli K'ya, yüz elli yüz altmış K'ya yakın küsuratıyla birlikte yüz altmış K'ya yakın bir para verecek. Bunu ıskalamamanız güzel olur. Tekrar tekrar alabiliyorsunuz. Kırmızıya dönene kadar yapın isterseniz ya da işte mesela bir saat, bir buçuk saat ya da iki saate yaklaştığında bırakın. İşte daha sonra geldiğinizde tekrar yaparsınız bu görevi. Bir tane daha aldık. Az önce koyduğum aranıyor posterine tıklasam da yetiyor. Tekrar tekrar inventörünüzü açıp gitmenize gerek yok. Ee, bu kadar diyor arkadaşlar kelle avcısı görevini. Salı ve cuma günleri açılıyor. Gördüğünüz gibi en az bir yüz K'ya yakın bir para topluyorsunuz. Bunu da ihmal etmemeniz güzel olur karakteriniz için. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için. Bu arada unutmadan <laughs> söylemem gereken bir şey var.
Teşekkürler arkadaşlar.
Burada nedir muhafızı öldür yazıyor. Buna tıkladığınızda kesinlikle gitmez. Ee, aranıyor posterine tıklamanız gerekir. Normal şartlarda her, her yaratığa tıkladığınızda gider, sizi nereye götürmesi gerekiyorsa gider ama sadece bu görevde Nether muhafızına tıkla dediğinizde gitmez. Çünkü yerleri değişiyor. Şu, e, tamamen aranıyor posterine tıklayarak gitmesi lazım.